Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu İsviçre'ye nasıl iltica edersiniz? İltica başvurunuzdan sonra süreç nasıl işler, nelere dikkat etmeniz gerekir ve ne gibi haklarınız vardır? Bunları konuşacağız birazcık. İlk konumuz İsviçre'ye nasıl iltica başvurusunda bulunabilirsiniz? Sınırlarda, havaalanlarında veya belirlenmiş federal başvuru merkezlerinde iltica başvurusu yapabilirsiniz. Bu başvuru merkezleri Zürich, Bern, Basel, Boundary, Altstetten gibi şehirlerde bulunmakta. Peki geldiniz, başvuruyu da bulunacaksınız ama ne söylemeniz gerekiyor? Bir senaryo üretelim isterseniz. Diyelim ki Almanya'dan trene bindiniz ve Basel şehrine geldiniz ve orada bir polis gördünüz diyelim yolda. Ya da direkt Basel kampına gittiniz. Orada başvuru yapacaksınız ve birkaç cümleyle kendinizi ifade ediyor olmanız gerekiyor. Biliyorsunuz ki İsviçre'de 4 tane resmi dil var. Çoğunlukla Almanca konuşuluyor ama en azından İngilizce de olsa kendinizi bir şekilde ifade etmeniz önemli. Yani şunu diyebiliyor olmanız gerekiyor. İşte korumaya ihtiyacım var veya işte iltica başvurusunda bulunmak istiyorum gibi bunu İngilizce veya Almanca ifade edebilirsiniz. Almanca nasıl söyleyebilirsiniz? Ich möchte Asyl beantragen diyebilirsiniz. Ich brauche Schutz diyebilirsiniz. Veya sadece Asyl, Asylum kelimelerini kullanarak da karşı taraf sizi zaten anlayacaktır. Pasaportunuza da baktığınızda bu kelimeleri kullanarak da başvuruda bulunabilirsiniz. Veya sadece kağıda da yazabilirsiniz. İngilizce nasıl söyleyebilirsiniz? I need protection, I want to apply for asylum gibi bir cümle kullanabilirsiniz. Ve bu süreçten sonra aslında iltica başvurusu başlamış oluyor. Sizi merkeze götürüyorlar ya da siz direkt merkeze gidip başvurabilirsiniz. Orada kimliğinizi, pasaportunuzu teslim ediyorsunuz ve birinci mülakatın gerçekleşmesini bekliyorsunuz. Peki ilk mülakatta size neler sorulur? Genelde kimlik bilginiz, İsviçre'ye nasıl geldiğiniz, yani yol süreciniz gibi sorular sorulur. Önemli olan aslında ikinci mülakattır. Birinci mülakattan kısa bir süre sonra gerçekleşir ve bu süre zarfında yine başvurduğunuz kamp merkezinde kalırsınız. İkinci mülakatta detaylı olarak neden korumaya ihtiyacınız olduğunu, neden iltica başvurusunda bulunduğunuzu açıklarsınız. Burada eğer belgeleriniz varsa teslim edersiniz belgelerinizi. Burada önemli olan şey tutarlı ve birbiriyle çelişmeyen ifadeler kullanıyor olmanız ve onları ikna ediyor olmanız olacaktır.
İkinci mülakattan da sonra artık dosyanız incelenmeye alınır. Bu inceleme süreciyle ilgili şu kadar sürer, bu kadar sürer gibi bir cevap maalesef veremiyorum. Bazı kişiler dosyalar 6 ay sonra sonuçlanıyor. Bazılarınki 2 yıl, hatta daha fazla sürebiliyor. Bu tamamen başvurduğunuz kantonun hızına da bağlı. O anki başvurunun yoğunluğuna da bağlı olarak değişebilir. Yani herkesinki farklı sürelerde sonuçlanır. Bunu aklınızda bulundurmayı unutmayın. Birinci ve ikinci mülakatlarda mutlaka size bir tercüman sağlanır. Devlet tarafından ücretsiz olarak sağlanır. Eğer tercümanla ilgili bir sıkıntı oluştuysa veya anlaşamadıysanız veya doğru aktardığından pek de emin olamadıysanız buna itiraz etme hakkınız tabii ki var. Ve kadın ilticacılar için de hani kadın tercüman istiyorum diye de belirtebilirsiniz eğer isterseniz. Bu süreçte dediğim gibi en önemli nokta tutarlı ve doğru bilgiyi bu mülakatta, ikinci mülakatta özellikle veriyor olmanız. Eğer başka bir ülkede parmak iziniz varsa genellikle İsviçre, eğer özel bir durumunuz yoksa tabii o ülkeye Dublin Anlaşması gereği geri gönderiyor. Bunu da aklınızda bulundurun lütfen. İkinci mülakatı da verdiniz. Artık bekleme sürecindesiniz. Peki ne yapacaksınız? Yani ne gibi haklarınız var? Nasıl barınacaksınız? Sağlıktan yararlanabilecek misiniz? Vesaire vesaire. Bu konulara gelelim. Genelde ilk başvuru merkezinde ikinci mülakata kadar orada kalırsınız. Eğer dosyanız hemen böyle hızlı incelenip bitirilebilecek bir dosyaysa orada kalmaya devam edebilirsiniz. Ama çoğunlukla oradan başka bir yere gönderiliyorsunuz. Bu başvurduğunuz kantonda herhangi bir yerde olabilir veya diğer kantonlara da gönderilebilirsiniz. Bu neye göre değişiklik gösteriliyor bilmiyorum. Belki sizin vasfınıza göre de bakıyor olabilirler ya da o anki kamp merkezlerindeki yoğunluğa da bakılıyor olabilir. Bununla ilgili çok bilgiye sahip değilim ya da rastgele de gönderiliyor olabilir. İlk başvurduğunuz yerde barınma, yemek hakkınız ve sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkınız var. Kampta genelde, yani ilk başvuru yaptığınız yerde yemekler yapılıyor ve orada veriliyor. Orada tabii ki kaldığınız süre boyunca ortak yapılan işlere katılım sağlanmanız bekliyor. İşte oranın temizliği ile ilgili durumlarla ilgilenebiliyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz. Diyelim ki İkinci mülakatınızı verdiniz. Dosyanız biraz uzun incelenecek, detaylı ve başka bir merkeze aktarıldınız. Burada genelde hani ailecek geldiyseniz, başvurduysanız aile merkezlerine gönderiliyorsunuz. Genelde ailelerin kaldığı yerlere gönderiliyorsunuz. Eğer bekarsanız da hani bekarların olduğu bir bölgeye gönderiliyorsunuz. Nasıl yerlere peki gönderiliyor? Yani bazen dağ başına da verilebilirsiniz. Hani çok da kimsenin gelip gitmediği bir yere de verilebilirsiniz. Merkezde de bir yere verilebilirsiniz veya şey kamplarına da verebilirsiniz. Ne diyorlar onlara? Yeraltı kampları falan da var. Oraya da gönderilebilirsiniz. Bu tamamıyla biraz da şans meselesi diyebilirim. Yeni gittiğiniz yer aslında sizin eğer başvurunuz onaylanırsa yaşayacağınız kanton aslında oluyor. Burada da yine barınma hakkınız var tabii ki. Birçok şeyi yine onlar sağlıyor. Yine sağlık hizmetlerinden yararlanıyorsunuz. Elektrik, su vesaire gibi şeylerden sorumlu değilsiniz ve size belirli bir ücret veriliyor. Genellikle verilen ücret siz sadece temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak derecede. Yani lüks ihtiyaçlarınız varsa maalesef bu yeterli gelmeyecektir. Genelde hani gördüğüm, duyduğum kadarıyla insanlar hani birleşip ortak yemek yapıyorlar ve böylelikle daha hani ucuza getirmiş oluyorlar yaşamsal maliyetlerini diyelim. Diğer bir konu da eğitim ve iş. Yani eğitim hakkınız var mı? İş hakkınız var mı? Eğitime gelecek olursak bunda çok detaylı bir bilgim yok ama hani gönüllülük temelinde çok da detaylı olmayan dil kurslarına katılım sağlayabiliyorsunuz. Bulunduğunuz kantonun mesela haftada 1-2 gün ya da her gün 1 saat 2 saatlik bir Almanca ya da işte Fransızca konuşuluyorsa Fransızca dil eğitim kurslarına gidebiliyorsunuz ama sanırım bunda zorunluluk yok bildiğim kadarıyla. Gönüllülük temelinde gidebilirsiniz. Gönüllülük temelinde verilen yerlere de gidip Almanca öğrenebilirsiniz. Entegrasyon sürecinizi hızlandırmak adına iyi olacaktır sizin için. İş konusuna gelecek olursak hani her kantonda bu var mı emin değilim. Ama iltica başvuru sürecindeyken çalışabiliyorsunuz bazı yerlerde. Yani bu süreçte size en kimlik veriyorlar. Bir en kimlikle dolaşıyorsunuz, dolaşım sağlıyorsunuz İsviçre'de. Bir işveren eğer sizi işe almak istiyorsa ama sizin adınıza başvuruda bulunması gerekiyor ilgili bir yerlere. Genellikle burada hani birçok iş, evrak işi, şu bu işi işveren üzerinde ilerliyor. Tamamıyla bu da yine bağlı olduğunuz kantona göre değişiyor kurallar.
Bunun dışında başka ne söyleyebilirim? Size verilen bu N kimlikle de sadece İsviçre içinde dolaşabiliyorsunuz. Yani İsviçre dışına çıkıp sonra geldiğinizde <laughs> eğer yakalandıysanız gönderilme ihtimaliniz var. Çünkü süreç boyunca burada kalmanız bekleniyor. Gelelim sonuç meselesine. Dosyanız incelendi ve olumlu sonuçlandı. Bu size bir mektup yoluyla gönderiliyor. Ya pozitif ya da negatif olarak. Yani mülteci statüsünde bir kimliğiniz oluyor. Bu hani B mülteci olabilir ya da insani koruma, hani F alabilirsiniz. Bundan sonra asıl süreç başlıyor. Yani eğer pozitif olarak iltica başvurunuz kabul edildiyse bundan sonra da başka bir süreç başlıyor. Onu da başka bir videoda anlatacağım. Videomun sonuna geldik. Başka ne söyleyebilirim? Yani bu süreç aslında kişiye özel. Yani herkes aynı süreçten geçecek diye bir durum yok. Hani kişiye özel olduğunu unutmayın lütfen. Eğer sonuç olumsuz geldiyse de onu da bir önceki videoda anlatmıştım. Neler yapabiliyorsunuz? Hani belli süre içinde itiraz etme hakkınız var vesaire. Bunlardan bahsetmiştim. Oradan izleyip tekrar inceleyebilirsiniz. Başka sorularınız veya unuttuğum bir yer varsa da bu videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.